Arkadaşlar az önce ben videoyu çekerken izliyordum. Yani oyunun sesi tamamen açık olduğu için benim sesim hiç gelmiyordu. O yüzden videoyu izledim, hiç sesim çıkmadığı için bir maç yapacağım, geri hemen kapatacağım. Ay. Yani şey diyeyim, sesi çok açtığım için ben de sesimi duyamadım. Oyunun sesini bir yaptım, bayağı bir kıstım. Sesimi de yükseldim, bayağı bir sesim geliyordur herhalde. Düşünün de farklı farklı da video çekebilirim. Her tür video. Ama güzel tür olsun ya. Yorum bölümüne de yazabilirsiniz. Pas çek, pas pas öleceksin. Oğlum pas çekeceksin. Kaç kere geldik tamam. Ne yapıyor ya? Nasıl? Video çekiyorum abi.
Çekme.
Dur bir dakika. Benim kardeşim de o. 3 yaşında. Dediğim gibi videoyu bitiriyorum. Sesim çok az geliyordu. Böyle merhaba çok az geliyordu. O yüzden bu kez bir video daha yaptım. Uyarı vermek için. O yüzden işte.